İşte ne kuru ne de aşırı sulu. Tam sevdiğim kıvamda bir kısır. Selam, hoş geldiniz. Bugün kısır yapacağız. Aslında her yiğidin kısır yiyişi ayrı diyebilirim. Ben ne çok sulu ne de böyle hani pilav gibi tane tane dağılan kısır seviyorum. Bir de hani çiğ salça kokusunu ev yapımı değilse marketten aldıysam özellikle pek sevmiyorum. O yüzden salçanın soğanın önden kavrulduğu teknikle yapacağım. Eğer ağız tadımız benziyorsa ya da işte benim sevdiğim versiyonda merak ediyorsanız bu tarifi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Çünkü kısır konusunda biraz şeyim yani şov. Kısırlarım şov. Önden bulguru ıslatarak başlayacağım. 2 su bardağı bulgurum var. Şöyle ince köftelik bulgur kullanıyorum. Terazi kullanacaksanız da burada 300 gram bulgur var. Şu 1,5 çay kaşığı tuz atıyorum. Karıştıralım hafif. Aynı şekilde 2 su bardağı su ekleyeceğim. Yani birebir oranda kullanıyorum. Ekleyeceğim su da sıcak. Kettle'da 10 dakika önce kaynattım. Öyle düşünün. Bulgurun üzerine böyle bir yarım santim kadar geçti. Üzerine kapak kapatıyorum. Diğer malzemeleri hazırlayana kadar 10-15 dakika kenarda demlenmeye alıyorum. Bir tane böyle orta iri kuru soğanım var. Şimdi bu soğanı olabildiğince ince piyazlık doğruyorum. Normalde böyle jülyen soğan doğrayacağımız zaman soğan üzerindeki çizgilere paralel keseriz aslında. Ama aynı kalınlıkta halkalar olmasını istediğim için bu sefer dikine doğru kesiyorum. Soğanlar böyle iplik iplik dişe gelsin istemiyorsanız bir de ortadan ikiye kesersiniz. Şimdi bu soğanları bir tavaya aldım. Küçük bir tutam tuz atıyorum. Bir su bardağından birazcık az sızma zeytinyağını ekledim. Altını yaktım. Kısık ateşteyim. Şöyle bir tepeleme yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Domates biber karışık yapmak istiyorsanız yarı yarıya ekleyebilirsiniz. Salçayla soğanları kısık ateşte yaklaşık 10 dakika kavuracağım. Yumuşatacağım diyeyim. Ben şöyle çay kaşığı ucuyla kimyon da eklemeyi seviyorum. Çok hafif rayası alınıyor. Bu arada acı biber koymak isteyenler şu aşamada iyice böyle acısı yağ geçsin diye ekleyebilirler. Tamamdır, altını kapattım. Soğanlar iyice yumuşadı. Bulgurumuzu alalım. Bir bakalım ne durumda. Pamuk. Ama böyle diri. Şöyle geniş bir borcam aldım. Bunu da yapalım. Şimdi burayı şöyle sağlam eze eze karıştıracağız.
Tamam. Şimdi bazını hazırladık, yeşillik kısmına geldik. Ben sadece taze soğan ve maydanoz koyacağım. Çok baskın aroması olan yeşillikleri koymayı sevmiyorum. Ama seviyorsanız koyabilirsiniz. Onun dışında bir de marul, salatalık ve domates konusuna gelelim. Yapıldığı gün yenecekse, taze taze tüketecekseniz istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz aslında. Ama ertesi güne kalacaksa ki bence bekledikçe daha güzel oluyor. Çünkü lezzetler birbiri içine geçiyor. Marulu mesela servis etmeden evvel ekleyin. Domates ekleyecekseniz bu içindeki çekirdekli bölümü mutlaka ayıklayın ve dış bölümüne ekleyin. Aynı şekilde salatalık içinde iç çekirdekli bölümünü ayıklayıp çekirdeksiz bölümü kullanmanızı öneririm. Ve bir de çok ufak doğramanızı öneririm. Kocaman bir kuşbaşı domates ağza geldiğinde diğer malzemelerin tadı alınmıyor, tadını bastırıyor. Bu arada yaparken yarısını falan yedim. 7 sap şöyle iri iri taze soğanım var. Ve bir yarım bağ da maydanozum var. Maydanozun sadece şu çok kalın saplarını ayıracağım. Bu arada bu sapları aslında önden kavurup çorbalarınızda kullanabilirsiniz. Ya da detoks suyu falan yapıyorsanız o tarz şeyler. Yeşillikleri ince ince kıyıyorum. Şimdi limon suyu ve nar ekşisi kaldı. Bendeki bayağı büyük. Herhalde yarım limon sıkacağım. Birazcık daha fresh bir tat istiyorsanız böyle bir yarım limon kabuğu incecik kısırın içine rendeleyebilirsiniz. Bazen ekliyorum. Nar ekşisi de ekleyeceğim için bence 3 yemek kaşığı limon suyu yetiyor. Tam 3 yemek kaşığı oldu zaten yarısı. Şu çekirdekleri tutalım. Aynen. Ve nar ekşisi koyacağım. Punika'nınkini çok tavsiye ederim. Çok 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 güzel. Şöyle 2 yemek kaşığı da nar ekşisi ekliyorum. Şimdi karıştıralım. Tam tam sevdiğim gibi bir kısır. Birazcık streçleyip dolaba koyacağım. Çok hafif soğusun. Yarım saat böyle lezzetler iyice iç içe geçsin. Çok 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 başarılı. Dünyanın en iyi kısırı ya. Tamamen kendi ağız tadıma göre yaptığım için buraları dikkate almayın. Tabii ki en çok kendi kısırımı beğeneceğim. Ama çok iyi. Çok çok ciddili tavsiye. İstiyorsanız yarım ölçek yapabilirsiniz. İstiyorsanız iki katı yapabilirsiniz. İçinde değişiklik yapmak isteyenler için zaten aralarda bilgileri vermeye çalıştım. Ama mutlaka yapın. Özellikle kısır seviyorsanız. Eğer sorularınız olursa aşağıya yazabilirsiniz. Görmek istediğiniz tarifleri de aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada Instagram'dan arada böyle anket yapıyor oluyorum. Kısır tarifi de orada istenmişti. Hatta önümüzdeki videolar için bayağı böyle bir altın günü konsepti gibi <laughs> tarifler istendi. O yüzden böyle klasikler adı altında birazcık bu tip tariflere de yer vermeye çalışacağım. Yine de görmek istediklerinizi yorumlara yazarsınız. Kanalı desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. Önümüzdeki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bu arada acı da çok yakışıyor gerçekten. Ama hem ekşi var, hem salça var, hem soğan bayağı var. Bir de acı koyduğum zaman midemi çok ağrıtıyor. Yine de bazen koyuyorum. Bu sefer koymadım.